Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yine yeniden merhabalar demek istiyorum. Ve bugün inşallah İstanbul'dan Cevahir kardeşimle beraber Bakara suresi iki yüz elli sekizinci ayeti tamamıyla spontane, gönlümüze geldiği şekliyle okumaya gayret edeceğiz. Ve şimdiden inşallah affınıza sığınıyoruz. Evet Cevahir'cim, öncelikle nasılsın demek istiyorum.
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz biz de. Okumalarımıza devam ediyoruz. Sizlerin de katkılarınızla inşallah.
Çok şükür.
Öncelikle ayeti mealen bir okuyacağım. Sonra da sözü sana vermek istiyorum.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kendisine mülk verdi diye Rabbi konusunda İbrahim'le tartışmaya gireni görmedin mi? Hani İbrahim benim Rabbim diriltir ve öldürür deyince o ben de diriltir ve öldürürüm demişti. İbrahim Allah güneşi doğudan getirir. Haydi sen de onu batıdan getir deyince o küfre sapan afallayıp kalmıştı. Allah zalim kimseleri hidayete erdirmez. Öncelikle Cevahir'cim ilk bölümle ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Şöyle ki Allah kendisine mülk verdi diye Rabbi konusunda İbrahim'le tartışan ve benim Rabbim diriltir, öldürür deyince ben de diriltir ve öldürürüm diyor o karşıdaki.
Hı. Hı hı.
Şimdi bu bölümle ilgili öncelikle senden tefekkürlerini almak istiyorum.
İnşallah. Burada şimdi e, herkes, hepimizin bildiği gibi İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasında Nemrut'la olan bir e, çekişmesi gibi düşünürsek, yani onunla sürekli tartışması, hep o şey geçer, hikaye geçer. Genelde Kur'an'da da bu Nemrut'tan bahseder ya, hatta Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atan gibi.
Hı hı. Evet.
Bu ayette de tartıştığı, yine e, konuştuğu kişiyi Nemrut olarak algılarsak.
Hı hı.
Nemrut neydi? E, burada İbrahim hepsini kendi bizde bulursak, İbrahim'in alt bilinci gibi düşünürsek Nemrut'u, ama zahirde biri varmış gibi gördüğünde ikilikten gidersek karşısında kendini bir şeyler bilmeye başladığı zaman e, her şeye artık hakim oldum, her şeyi öğrendim, hükümdar olduğunu zannederiz.
Hı hı.
Bizlerin yaptığı gibi zamanında e, bir konuyu öğrendiğimiz zaman ne yaparız? İddia ederiz. Bu konu böyledir deyip böyle bir de iddiada bulunuruz ya. Yıllar sonra onun tersini öğrendiğimizde, daha doğrusu bu hakikat yoluna girdiğimizde o iddialarımız yüzümüze çarpıldığında öğreniriz. Fakat Nemrut halinde kalırsak o iddialarla Boğuşur dururuz.
Hı hı. Evet.
Burada Allah mülk verdi derken zaten ayette ne diyor? Mülkün sahibi Allah zaten. Mülk dediğiniz yani sen, ben, ne bileyim hayvan, bitki, eşya ne görüyorsak hepsi bir mülktür.
Evet.
Hani ben kendimi kişi gibi görüyorum ya, ben mülk değilim canım. Hani ben mal mıyım da mülk olacağım? Hani illa biz mülkü mal zannediyoruz. Hani biriktirdiğimiz bu ev, araba gibi bunları zannediyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Yaratılan her şey Allah'ın mülkü zaten.
Evet.
Hatta ayette sen sürekli vurgularsın, bunu söylersin. Bugün mülk kimindir diye seslendiğinde hiç ses gelmez ya.
Evet. Evet.
Onun gibi burada iddia edilen Allah'ın büyüklüğü, yani bu tüm kainat, ya sistemin adının Allah olduğunu kavrayabilirsek eğer, buradaki kavgayı da alt bilinç ve üst bilinç gibi görürsek, hani İbrahim'i üst bilinç gibi algılayıp Nemrut'u da alt bilinç gibi karşılıklı tartışma olarak, az önce dediğim gibi de altlarda kaldığımız zaman bir iddialarımız olur ya, ama kendimizi keşfetmeye başladığımız hakikatimizi bir nebze bile öğrendiğimizde, şu anda bile bir nebze öğrendiğimizde bile bir de iddialara giremiyoruz ya.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Böyle yokum, neyi iddia edebilirim diyorsun.
Evet. Evet.
Yani düşün ki bir Muhammedi bilince ulaşıldığında nasıl bir şey olacak yok olduğunu öğrendiğinde. Hiçbir şey karışamıyorsun.
Kesinlikle öyle.
Hani bir lal oluyorsun, konuşamıyorsun.
Kesinlikle.
Bir şey sorsalar sadece şunu söylüyorum ben kendimden söylersem. Şu andaki doğru. Hani bu değişebilir.
Evet.
Önceden olsaydı bu benim doğrum kesin, aynen Nemrut gibi. Nemrut bunu tutardı.
<chuckles> Aynen, aynen.
Hani bu benim doğrum, bitti. Bunu herkes bunu kabul edecekmiş gibi sanki. İki kere iki dördün hani nasıl doğru? Hayır, o da doğru diyor. Çünkü dört tane biri toplayınca da dört ediyor.
<chuckles> Evet, doğru.
Hani illa çarpınca olmuyor. Bak o bile yıllarca yanıltmışlar bunda bile.
Evet, evet, çok güzel söyledin. Eee, Cevahir'cim ilk bölümle ilgili birkaç cümle de ben edeyim. Şöyle ki biliyorsun İbrahim Aleyhisselam Halilullah'tı. Yani Allah'ın veli ismine mazhar olmuş kullardandı.
Evet.
Ve, e, tam anlamıyla kelime kelime belki ifade edemeyebilirim ama, e, çok meşhur ayetler var biliyorsun. Onun Rabbi ile kavuşana kadar, e, dillendirdiği ayetler.
Hı hı.
Şöyle ki hani önce bir yıldız görüyor, işte bu Rabbim diyor. Sonra yıldız batıyor.
Hı hı.
Sonra işte aya, bu işte bu benim Rabbim diyor, daha büyük. Sonra o da batıyor. E sonra gün doğuyor, güneşi görüyor. İşte diyor bu benim Rabbim, en büyüğü de bu diyor. Ama o da batınca diyor ki ben batanları sevmem. Ben yüzümü, veçimi Hanif olarak, yani muvahhid olarak birlik nazarıyla tüm bunların fatırına, tüm bunları yaratana çevirdim diyor yani.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu bakış batanları sevmeme bakışı. Peki çok net bir şekilde şöyle ifade edebiliriz. Defalarca videolarımızda bahsettik. Aslında ruh tek tümel, bilinç tek tümel. Arşın altında Cevahir, Ahmet, Mehmet, Süreyya görünür oluyor suretler üzerinden ve şeyler üzerinden.
Evet. Hı hı.
Hepsine varlık veriyor, can veriyor, tin zaten. Ve ne oluyor? Aslında o ruh güneşi bu karanlık bedene, bizler üzerinden konuşursak ne olmuş oluyor? Batmış oluyor.
Evet.
Ve İbrahim Aleyhisselam zaten Yıldız üzerinden, ay üzerinden, güneş üzerinden derinlemesine inmek istemiyorum. Farklı videolarda çokça bahsettik zaten. Her şeyin aslında battığını, yani gelen geçen olduğunu fark ediyor. Alemlerde, yani halk olunan sahada. Ve o yüzden ben batanları sevmem diyor. Ve burada İbrahim Aleyhisselam bir yerde firavunlaşmış nefse dönük bir tartışma içinde. Dikkat edersen diyor ki benim Rabbim diriltir ve öldürür. Zahirden bakarsak evet, hayat ölüm döngüsüne tabiiz hepimiz. Ve her şey entropi yasasına bağlı olarak ne yapar? Eskir, yıpranır.
Evet.
Ve canlılık sahibi olan, biyolojik canlılık sahibi olan her şeyde mutlak olarak ölür. Dirilten ve öldüren sistem zaten o şekilde işliyor. Ve İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Benim Rabbim diriltir ve öldürür. O da diyor ki ben de diriltir ve öldürürüm. Kendince, çünkü kendi ahalisi belki ne oluyor onun köleleri hükmünde, kulları hükmünde. Kendi bakışından. Çünkü Firavunca bakıyor. Hani önce Azazil'di. Şeytaniyet oluşmadan önce şeytanda. Sonra ne oldu? İblis oldu. İkileme düştü. Sonra ne oldu? Şeyleri gören oldu. Şeytan oldu. Sadece kendinde, kendindekini gördü. Ama Rahmani boyutu, Adem'e yüklenen Rahmani boyutu göremediği için, o nefesi göremediği için zaten ne yaptı? Secde edemedi. E burada Nemrut ne yapıyor? Tartışıyor ve Hazreti İbrahim ona ne diyor? Benim Rabbim güneşi doğudan getirir. Hadi sen onu batıdan getir diyor.
Evet.
Bak şimdi apışıp kalma durumu. Zahirdeki bir söylemle mi acaba apışıp kaldı? Çünkü nacizane ben orada olsaydım şöyle derdim ki Nemrut da belki Firavun kadar bilgi sahibiydi bu konularda. Sadece zahirdeki güneşin doğumunu kastetmemişti bence burada İbrahim Aleyhisselam. Nacizane Allah en iyisini bilir. Yani bu Nemrut'un suretine batan bir güneş var. Haydi eğer sıkıyorsa sen orada batan güneşi, bu Nemrut'un içine batmış olan güneşi doğur bakalım diyor.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Çünkü afallama ancak bu durumda açığa çıkabilir.
Evet. Evet.
Çünkü sende Nemrutluk olduğu sürece, sende Firavunluk olduğu sürece, yani sen iblislik vasfını üstünde taşıdığın sürece, ikilikte olduğun sürece o güneşin senin kutrundan doğması asla mümkün değil. Zaten sonunda ne diyor? Allah zalim kimseleri asla hidayete erdirmez. Çünkü en büyük zulüm nedir Cevahir?
Evet. Kendi nefsine yaptığın zulümdür.
Aynen, kendi özüne, hakikatine yaptığın zulümdür. Biraz fazla konuştum. Şimdi sözü sana bırakıyorum. Çok güzel örneklemelerin vardı, öyle söyledin. İnşallah güzel örneklerle bu doğu batıyı senden de almak istiyoruz inşallah.
Tamam inşallah. Hatta sen konuşurken şöyle bir şey daha gönlüme açıldı. Hani İbrahim Aleyhisselam kıssasını anlatırken önce yıldıza sonra aya sonra güneşe gitti ya, bu benim tanrım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada bir videomuzda seninle şey yapmıştık, astroloji incelerken İnsan haritasını bilirse kendini bulur demiştim ya.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Hakikatini bulur demiştim ya. Burada ay bizim duygusal yönümüzdü ya. Aslında bunları esma olarak düşünürsen, kendindeki esmalar olarak düşündüğünde tüm esmalara gidiyor.
Kesinlikle.
Bu Rabbim olabilir. Yok, o da değil. Öbür esmaya gidiyor. Hani güneş otoriterdir.
O da değil.
Baskın karakterini bulduğunda ha ben asarım keserim hadi bu mu olabilir? Çok, bu da değil diyor. Hepsini geçtikten sonra hani tüm gezegenler yıldızlardır.
<chuckles> Çok güzel.
O gezegenlerini falan yani kendini öğrendiği zaman bir bakıyor ki hakikatinde hepsi kendine ait olan bir şey olmadığını işte o zaman özünü bulmuş oluyor.
Evet. Evet.
Buradan bu gönlüme düştü. Sonra hepimizin e, okul yılında, özellikle ilkokul yılında bilgiler genelde silinmez ya, mutlaka dinleyenler de hemen hatırlayacak.
Çok güzel.
Öğretmen bizlere yön öğretirken ayağa kalktığımızda güneşin doğduğu tarafı sağ elinizi uzatın derdi. Sağ, diğer sol tarafta batıdır der. Yani her şey zıttıyla biliniyordu ya.
Hı hı. Evet.
Sağ elimiz doğu, sol elimiz direkt batı. Önümüz kuzey, arkamız güney der.
Güney.
Bak ön arka, bu da zıtları gösterdi yine.
Hı hı.
Burada şimdi yönlerimizi böyle buluyoruz. Hatta Kur'an'da bunu şöyle uyarlayabiliriz. Sağ tarafından kitabı verilenler dediğinde hani doğu, doğmak gibi bir şey düşünürsen güneş doğuyor ya, aydınlatmak için doğar ya.
Ya da ya da e, Cevahir, ya da şöyle de diyebiliriz. Nurları sağ tarafından ve ön tarafından yürüyenler şeklinde ayetler de var. Çok güzel dokundun oraya, temas ettin.
Evet.
Evet.
Aha. Evet öyle de mesela o yüzden bu hani güneşin doğması da şöyle kendinde ilmin açığa çıkması gibi düşünürsen seni aydınlatan gibi, nasıl zahirde güneş doğduğunda dünyamızı aydınlatıyor, battığında da karanlık oluyor.
Hı hı.
Ay, o zaman korkularımız başlar.
Evet.
Ay gece sokağa çıkmayayım işte, yok köpek çıkar, yok birileri karşıma çıkar gibi korku olur ya.
Hı hı.
Bunu da işte içinde de battığın zaman, yani sen aşağıların aşağısına atıldığında nasıl ki Nemrut sen de batıdan doğur dediğinde apışıp kaldı dedin ya.
Hı hı.
Artık orada bocalamaya başlamıştır. Çünkü karanlık yerinde ne doğuracak ki? Ne olduğunu bilmediği için doğuracak bir güneş bulamaz bir kere.
<chuckles> Aynen.
Hani doğmanın ne olduğunu bilmediği için.
Aynen. Çok güzel.
Hatta vücudumuza, kendi vücuduma bile indirdiğimde burayı doğu batı diye. Şimdi tıp olarak biraz baktım. Batı dediğinde batın bölgemiz vardır ya bizim, batın bölgemiz, şu karın.
Hı hı.
Burası ağrıdığında mesela doktorlar buraya çok birden teşhis koyamaz. Bağırsakta mı sorun var, onun midede mi var, karın boşluğunda mı, yumurtalıkta mı var, işte pankreasta mı, apandiste mi, böbrek mi?
Apandisit mi, pankreas mı?
Burayı bir türlü çözemezler ya. Aynı mülhime girdabı gibi. Bu girdaba yakalan kendini oldum zanneder ya hani.
Hı hı.
Burada ben artık oldum, oh çok şükür her şeyi de biliyorum zannedip buradaki aslında oldu mu olmadı mı aynen ağrının nereden olduğunu bilmemek gibi olup olmadığını kendi bile orada farkında değildir. Sadece yine oyuna gelmiştir mülhime girdabında. Yani girdaba kapılmıştır.
Bunu sadece kendini oldum o yönüyle kullanır. Bir de düşünse, birazcık idrak etse, olmadım dese en azından kendine, işte o zaman da ağrının mideden geldiğini çözdüğünde yukarı doğru çıkacak farkına varsa. Hani doğu da bizim baş tarafımızı gösterirsek, hani doğmak gibi gösterirsek, işte o mühüme girdabında dönerken girdaptan kendimizi tam dönen o, o noktanın içine atarsak, o dönen halkanın içine attığımızda e, bu şey gibi, hortum gibi, denizde hortum, bunu da öğrendiğimizde hortum olduğunda hortumun başlandığı ta noktaya attığında dibinden açıktan dışarı çıkarsan hortumdan kurtulursun demişlerdi bize yine okul yıllarımızda.
Hı hı. Evet.
Aynı mühüme girdabında da o tam orta başlangıç yerine kendini attığında, boşluğa bırakıp uzaktan, yani o girdabın dışından çıktığında zaten doğmaya başlarsın. Kalp makamına doğru çıkmaya başlarsın.
Evet.
Artık senin güneşin sabah gibi, tam vakti gibi başlar ışıtmaya ortalığı.
Evet.
Sen biraz daha öğrendikçe, biraz daha ilim geldikçe o güneşini ta tepene çıkardığında tepe noktası neydi? Muhammedi bilincimizdi.
E zaten orada gölge kalmıyor biliyorsun.
İşte.
Gölge kalmayınca da tam anlamıyla kulluk, yani kullanılan olma durumu aşikare oluyor diyebiliriz.
Evet. Aynen.
E şöyle de bir durum vardı. Kısaca bunu da ekleyip inşallah bitirelim. Namazda biliyorsun bir kıyam var, bir rükû var, bir secde var, bir de oturuş var tehiyyatı okuduğumuz.
Hı hı.
Şimdi kıyam Hazreti İbrahim'e aittir.
Evet.
Ve e, o pozisyondan sonra rükû gelir. Rükûda hani dal harfi gibi ya da lam harfi gibi değerlendirirler. Şimdi Adem olabilmek için, yani Ademken Adem olup düştük ama Ademlikten yeniden Adem olmaya gidebilmenin yolu da aslında Halilullah'tan sonra Musevi Meşrep geliyor.
Evet.
Rükû, ama o rükûdan sonra hakiki mimlenebilmenin sırrı o kancaya, yani hani lam kancası deniyor ona bir yerde, ona yakalanabilmek. Çünkü biz nunu sahipleniyoruz. Nun neydi? Hani Samediyet deryasında yüzen bir balık ya nun. Ama onun kesrette çok gibi algılanıyor.
Evet.
Hani Yunus da balığın karnına düşmüştü hatırlarsan. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hani o isyanla balığın karnına düşüyor.
Evet.
İşte bizler aslında her birimiz ikilikte kaldığımız sürece balığın karnında kalıyoruz bir yerde.
Hı.
Çünkü sahipleniyoruz, haddi aşıyoruz. Ne zaman ki biz lamdan sonra mimlenebildik, mimlendiğimiz zaman bizim güneşimiz doğacak ki nasıl oluyor bu iki secdeden sonraki, az önce çok güzel ifade ettin. O güneş tam tepeye çıkıyor. Tepeye çıktığında zaten camide salattaysanız da hiçbir şekilde ayet okuyamazsınız.
Evet.
Hiçbir şekilde okuma olmaz, sessiz kalınır. Güneşin olduğu zamanlar ve güneş tepedeyken hiçbir nafile ibadet de yapılmaz. Çünkü orada artık gölge olan o varlık dahi yok olmuştur. Ve birim tamamen hani kul olduğunun idrakine varmıştır.
Evet.
Aslında bu ayetteki bu konuşma belki de her birimizin kendi içindeki konuşmalarda olmasın sakın Cevahir.
Bence öyle. Yani herkes içindeki Nemrut'uyla ya da Firavun'uyla ne hissediyorsa kendini Musa gibi görüyorsa Firavun'uyla konuşsun.
Aynen.
İbrahim gibi görüyoruz, Hazreti İbrahim gibi Nemrut'uyla konuşsun.
Nemrut'la.
Konuşup ikna etsin en azından ki gel yapma etme böyle.
Evet.
Yani gidip Nemrut'la bir olmayacak konuştuğunda.
Aynen.
Ay benim Nemrut'um tabii ben bunu çok seviyorum değil.
<laughs> Değil tabii ki.
Nemrut'u iyilikle gel İbrahim ol, boş ver Nemrutluğu dememiz lazım içimdeki, ama hepsi bizim içimizde zaten.
Ki, ki zaten Cevahir'cim son cümlemde şu olsun. Ne oluyor neticede? Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attırıyor. Ama ne oluyor?
Evet.
Nemrut'un attırdığı o ateş İbrahim Aleyhisselam'a gül bahçesi oluyor. Bütün mesele de bu zaten. Dikenle gülü birlemenin yolu da önce ateşe atılmaktan geçiyor ama.
Evet.
Yani bunu da ifade etmeden geçmeyelim diyerek yapmış olduğumuz bu okumamızı inşallah burada bitirmek istiyorum.
Evet.
İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Sana da desteğin için çok çok teşekkür ediyorum canım. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.